Müjdeler olsun. Yavuz Sultan Selim Han'a gönderdiğimiz arizaya cevap geldi. Hünkâr takdirlerini ve selamı şahanelerini iletir. Artık sen de Osmanlı ricalindensin Hızır.
Gayrı dört bir yana haber salın. Cezayir bundan böyle Osmanlı toprağıdır. Ve Osmanlı'ya tabi Cezayir Sultanı Barbaros Hayreddin'dir.
Bir zamanlar Midilli'den yedi deryaya açılan bu gemi, Akdeniz'in sırrını arayan Hızır'ı götürmekteydi. Hızır, önce suların ilmine ulaşıp derya kurdu oldu, peşinden gittiği sırda ise kendi cevherini buldu. Düğümler kılıçla çözüldü, sır sabırla aşikar oldu. Derya kurdu Hızır'ın cevherinden Denizler Sultanı Barbaros Hayreddin filizlendi. Kutlu bir düş ona fetihlerle dolu bir istikbal vaat etti. Bir zamanlar Midilli'den yedi deryaya açılan gemi, şimdi o kutlu düşün müjdesini hakikate kavuşturmak için gitmektedir. Gölgesine girdiği ulu sancağı yedi deryaya yaymak için yelkenleri şişmektedir. Düşünde müjdelenen yüce hünkârla kader yoldaşlığı yapmak için rüzgar almaktadır. Artık onun gemisinin yelkeni fetih sancağı, rüzgarı ilahi kelimetullah olacaktır. Ve o gemi Allah'ın vaat ettiği en büyük müjdeyi deryada gerçekleştirmek için yüzecektir.
Şüphesiz biz sana apaçık bir fetih verdik. Ta ki Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlasın. Sana olan nimetini tamamlasın. Seni doğru yola iletsin. Ve Allah sana şanlı bir zaferle yardım etsin.